Evet, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda size çok hızlı bir şekilde üniversite hayatınızın nasıl yollarda geçtiğini göstereceğim. Şu an saat üç, Perşembe günü ve ben okula gidiyorum. Ben Manisa'da okuyorum. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Endüstri Mühendisliği okuyorum. Ve İzmir'de oturuyorum. Sorun da burada zaten. Yani belli başlı seçenekler var. Atıyorum Manisa'da eve çıkabilirsin. Manisa'da yurda çıkabilirsin. Veya İzmir'den git gel yapabilirsin. Bunun da belli başlı seçenekleri var. Atıyorum, ulan kolum yoruldu ya. Şuraya koysam ya. Atıyorum İzmir'den Manisa Seyahat'le git gel yapabilirsin. Veya özel servisler var. Onları tutabilirsin. İşte anlaşma yapıyorsun yıllık falan. Veya tren var. Hazırlığa gideceksen birebir bu arada kesinlikle Basmane'den falan binebilirsin. Onun dışında İzmir'den gidiyorsan Manisa Seyahat'te şöyle. E, büyük servisler tamam güzel rahat ama çok zaman harcıyor. Yani ben hadi benim için öyle. Ben Çiğli'de oturuyorum. Manisa Seyahat Karşıyaka'da kalkıyor. Belli başlı yerlerden kalkıyor. İstediğiniz yere gidersiniz. Ee, saat ikide var. İkinci öğretimim bu arada. Onu da söyleyeyim. Daha da kötü. Yani Manisa'ya bin, Manisa Seyahat'e bindiğinizde en az iki saat gidiyor. iki saatte İzmir'e gidip okula gidebiliyorsunuz. Ders beşte başlıyor. Ben okula gidiyorum üç kırk. Arada bir buçuk saat fark var. Bir buçuk iki saat falan orada beklemem gerekiyordu. Ee, trenle gidersen orayı bayağıdır gitmiyorum. Hazırlıkta iyi denk geliyordu. Yarım saat falan erken gidiyordum. Bir şey olmuyordu. Şu anda ben yeni bir servise geçtim. Hatta çok geç oldu ama senenin son iki ayı kaldı. Okulun son iki üç ayı kaldı ve ben de yeni bir servise geçtim. Özel servis bunlar. İşte aylık, iki aylık işte sözleşmeni yapıyorsun. Seni evine yakın bir yerden alıyorlar. Çok hızlı bir şekilde ve zamanında üçte yani. Bakın ben Manisa Seyahat'le gittiğim zaman ben evden birde çıkıyordum. bir saat beşteki ders için ben evden birde çıkıyordum. dört saat. Onun dışında burada üçte çıkıyorum. dört yirmi bazen dört buçuk falan. Kaç saatte gidiyor? üç, bir buçuk saatte gidiyor. Çok iyi. Hem erken bırakmıyor seni, orada boş boş kalmıyorsun okulda. Dönüşte de bu arada ikinci öğretim olmanın bazı sıkıntıları var. O da eve bazen on birde vardığım da oldu. Yani Manisa Seyahat kullanıyorken. Ama şimdi bu servise yeni geçtim. Daha bir hafta bile olmadı. İlk hafta. Ve çok güzel bence. Memnunum. Şimdi gidiş bölümüne geçelim. Bakalım nasılmış. Şimdi saat üç yirmide servis beni almaya gelecek. Buradan bineceğim. Gerisini zaten göstereceğim size. Oğlum çok rüzgar var ya. Bu arada yeni saç tıraşım nasıl? Yeni oldu. Bakalım. Yeni bir uzunlukta. Eskiden kısaydı ama. Evet. Okula geldim. Yolda pek bir şey çekemedim ama ne oldu size anlatayım. üç yirmide servise bindim. Size de bahsettim zaten başta. yirmi dakika sonra Menemen'de, Menemen'de mi bilmiyorum. yirmi dakika sonra aktarma yaptık. Hemen beş dakika sonra araba geldi. Yani üç kırkta aktarmadaydık.
Nasıl bu arada taktik? Evet, üç kırkta aktarma yaptık. Sonra dört onda, yani saat dört on geçe okulda oldum. Kaç saatte gelmiş olduk? Bir saatte mi? elli dakikada gelmiş oldum. Yani bu şekilde. Bir saatten az sürede okula geliyorsun. Şehir değiştirerek. Üniversiteye geçecek olanlar okul yazarken dikkat edin. Sonra pişman olmayın. Ben pişman mıyım? Yani tam değil ama birazcık. İzmir'de kalmak için. Ama seneye yurt yazabilirim. Orası da başka videonun konusu olsun. Görüşürüz. Oğlum insanın mikrofon olunca video çekesi geliyor lan. Bak. Rüzgar esiyor. Mis gibi şey ya. Mis gibi video çekiyorsun. Çok iyi. Bu arada size tekrar soruyorum. Yorumlarda söylersiniz. Nasıl videolar istiyorsunuz? Ne tarz videolar çekeyim? Maçlar sadece maç mı yoksa böyle bu video gibi ama içinde basket olan videolar mı olsun? Çünkü bu videonun içinde basket yoktu. Ama size okulun basket sahasını gösterebilirim. Kapalı parke, büyük bir sahası var. Size onu gösterebilirim. Kaç beğeni gelsin? Beğeni değil, izlenme. beş yüz izlenmeyi geçerse okulun, Celal Bayar Üniversitesi'nin basket sahasını göstereceğim size. Yakında da zaten turnuvalar başlayacak ama bilmiyorum oynar mıyım oynamaz mıyım. Çünkü antrenmanlara gidemiyorum. Antrenmanlara gidemezsem de oynayamazsın diyorlar doğal olarak. Haklılar. Çünkü birlikte antrenman yapmadan adamla nasıl oynayacağım maça çıkıp? Yani sıkıntı. Bakalım. Gerçi Bostan'da da biz her gün rastgele insanlarla oynuyoruz yani. Çıkıyorum, karşımdaki adam da benim takımdaki adam da rastgele oluyor. O şekilde. Bakalım. Bakacağız. Ama okulun basket Allah. Okulun basket sahasını çekme fikri güzelmiş. Onu deneyebilirim. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.